Hoş gaipten kulağa ilham geldi. O sebeple Hakk'a döndüm, geldim ben. Hep büyükler bana armağan verdi. O sebepten Hakk'a dönüp geldim ben. Yaşım yirmi iki, fani kul oldum. Merhem gibi her derde deva oldum. Sahte gerçek aşığa şahit oldum. O sebepten Hakk'a dönüp geldim ben. Efendim merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Divan-ı Hikmet sohbetlerine. Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızla beraberiz. Piri Türkistan Ahmed-i Sani, Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin Divan-ı Hikmetini dörtlük dörtlük, beyit beyit, mısra mısra hocamızla beraber şerh ediyoruz. Hocam merhabalar efendim.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar.
Sağ olun, var olun.
Sizi dinlemek, duymak ne güzel burada. Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin e, hikmetlerinin şerhinde. Efendim şimdi en son biz Hazreti Ahmed-i Yesevi'nin üçüncü hikmetinde sekizinci dörtlüğü de okumuştuk. Değil mi hocam?
Evet.
Hazret orada bize pir hizmetini tamam ettiğini, hatta öyle ki e, kurtlarla kuşlarla bile barışık bir hale geldiğini, onlara selam verdiğini.
Onlara selam verdiğini.
Şimdi e, Türk sinemasının son yüzyıldaki meşhurlarından Sadri Alışık vardır.
Evet.
Allah rahmet eylesin, öldü. Bizim sinemamızın eski isimlerinden birisi. O zat diyormuş ki, sokak köpeklerine selam vermeye başladığınızda işte insan olmaya başlamışsınızdır gibi bir cümlesi varmış Sadri Alışık'ın. Orada da tabii o da bu kültürün bir çocuğu nihayet. Allah rahmet eylesin.
Anadolu irfanının bir parçası.
Anadolu irfanının değil mi hocam?
Evet.
Kurtlarla kuşlarla bile barışık yaşayabilmek.
Bu tabii bize bugün zorlanan çevre bilincini de aşan bir idrak. Varlığın gerekçesini ve niçin var olduğunu bilmekle ilgili diye düşünüyorum ben. Yani varlık sahasında bulunan her şey Hazreti Hak izin verdiği için bulunuyor. Öyle değil mi hocam?
Amenna.
Kimse kendi iradesiyle gelemiyor varlık sahasına. Efendim şimdi Hazretten kurtlarla kuşlarla bile barışık yaşamanın, uyumlu, ahenkli yaşamanın, bu da İslam'ın bir diğer anlamı değil mi hocam?
Tabii ki.
İslam'ın öz anlamı, duyalım sizden onu. Kelimenin değil mi İslam kelimesi?
Silm kökünden geliyor zaten. Barış.
Silm.
Silm kökünden geliyor. Barış demek. E, uyum demek. Düzen demek. E, teslim olmak demek. Selam da aynı kökten yine geliyor. Selamın bir anlamı da barış.
Mümkün olduğu kadar insan kendisiyle, öteki insanla ve mahlukla, yaratılmışla barışık ve uyumlu yaşamalı.
Barışık olacak. Barış içinde olacak.
Hani ihtiyaçlarımız var elbette hocam. Şimdi bunu söylerken de hani toz pembe tamamen e, insanın gerçekliğini yok sayan bir anlayışı kastetmiyoruz tabii biz. Yani insanın ihtiyaçlarını karşılamakla beraber varlıkla daha düzenli, uyumlu bir ilişki geliştirmesi gerektiğini söylüyoruz.
Uyumlu.
Efendim bu idrakin, bu irfanın özü de Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinde ve onun görüşleri ışığında şekillenmiş Anadolu sahasında. Hocam bu bahsi uzatmak için değil ama bir merkez efendi var malumunuz.
Evet.
O menkıbeyi lütfeder misiniz bize Merkez Efendi ile ilgili?
Ben hatırlayamadım Ali Hocam.
Estağfurullah.
Birden hatırlayamadım menkıbeyi.
Şimdi e, hani estağfurullah yani öz anlamını sizden duyduk daha önce.
Siz ifade ederseniz daha iyi olur.
O yüzden soruyorum, söylüyorum bunu. Malum haliniz hocası sen Allah olsaydın faraza ne yapardın diye sorunca ben her şeyi merkezinde bırakırdım buyurmuş. Böylece Merkez Efendi olmuş. Malum haliniz. Bu çevreci bilinci, çevre bilinci her şeyi mümkün olduğu kadar merkezinde tutmakla ilgili bir bilinç. Merkez Efendi'nin de Sadri Alışık'ın nasiplendiği kaynak Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri diye düşünüyorum ben.
Aynı kaynak.
Kurtlara, kuşlara selam vermek.
Buradaki asıl şey ben ve öteki diye kainattaki bütün varlıkları tasnif etmemek. Ben ve öteki.
Bir daha hocam alalım mı o cümleyi sizden?
Burada, burada bütün kainattaki varlıkları ben ve öteki diye tasnif etmemek.
Tasnif etmemek.
Tasnif etmemek tabii. Ben, sen, o yok. Biz varız.
Allah Allah.
Bu tevhid anlayışı bunu bize öğretiyor. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de tevhid anlayışının tam burada göbeğinden bize, tam kitabın ortasından konuşuyor. Artık ben diyor pirime hizmetimi tamam ettim. Yani bir insana yapmam gereken hizmeti tamam ettim. Ondan sonra da bazı hallere mazhar oldum. Kainattaki bütün kurtlara, kuşlara, bütün varlıklara da selam verdim. Yani onların, ben sizin varlığınızdan haberdarım. Ben de size saygı, saygı duyuyorum. Çünkü sizi yaratan o yüce yaratıcı, o çok üstün bir yaratıcıdır. Ondan dolayı hepiniz değerlisiniz mesajını veriyoruz.
Şimdi orada hocam hatta o sekizinci dörtlüğün son dizesinde de o sebeple Hakk'a yakın oldum ben diyor.
Evet.
Yani varlıkla barışık yaşayınca, yaşamayı öğrenince Hakk'a yakınlık elde ettim diyor.
Evet.
Tasavvufta şimdi böyle bir yorum var. Bir de şöyle de bir yorum var. Varlıktan mümkün olduğunca uzaklaşarak, varlıktan kendini soyutlayarak Hakk'a yakınlık aramak yolu var. Onu siz daha önceki bir bölümümüzde tasavvuf tarihinde iki ana akım var demiştiniz. Bir, zikirle, evratla Allah'a ulaşmaya çalışanlar, bir de aşkla, muhabbetle ulaşmaya çalışanlar.
Allah'a ulaşanlar, evet.
Hazreti tabi aşkla, muhabbetle Hazreti Hakk'ı yaşamaya çalışan bir zat olduğundan onun varlığın da sevgisiyle Allah'a yakın olması çok anlaşılabilir bir şey.
Ama burada e, toplumdan uzaklaşarak e, Allah'a varmak çok kabul edilir bir şey değil tasavvufta. Zaman zaman tabii uzaklaşmalar oluyor kişinin kendini toparlaması için. Ama genelde buna halvetleri encümen deniyor.
Ne demek hocam o?
Tasa- tasavvufta bir madde halvetleri encümen. Yani toplumun içerisindesiniz, toplumda e, bütün görevlerinizi yerinize getiriyorsunuz ama aynı zamanda da Rabbinize olan görevlerinizi de, görevlerinizi de yerine getiriyorsunuz. Adeta şey gibi, el kârda, gönül yarda bunun bir diğer ifadesi.
Hmm.
Yani kâr iş demek, yani eliniz işte, mesela bir kuyumcu elinde yaptığı altınla ilgili sarraf onu işliyor ama bir taraftan da gönlü de yarda, gönlü de Yüce Allah'ı zikirde geçiyor. Bu dengeyi tutturabilmek çok önemli.
Rabıt, rabıta hali de böyle bir şey mi hocam?
Tabi rabıta da böyle bir şey.
Tabii ileride yeri gelecek soracağım daha size bunları ama o zaman müsaadenizle şimdi efendim üçüncü hikmette dördüncü, dokuzuncu dörtlük.
Tabii ki.
Bakınız sevgili seyirciler. Mümin değil hikmeti duyup ağlamayan, erenlerin dediği sözü anlamayan, her kim ayet hadis söylese dinlemeyen, bu rivayeti arşın üstünde gördüm ben. Evet hocam, e, hikmeti duyup ağlamaktan bahsediyor Hazret.
Evet.
Siz bu bölüm için yani üçüncü hikmete başladığımız ilk programda Hazreti Ali Efendimizin bir sözüyle açılış yapmıştınız.
Evet.
Bedenler gibi kalpler de yorulur, kalpleri hikmetle dinlendirilir.
Evet. Hikmetli sözlerle dinlendirin.
Hatta şimdi Hazret bize burada hikmeti duyup ağlamayı da öneriyor.
Tabii hocam hikmetler e, ilk başta da söylemiştik. E, Kur'an ve sünnet merkezli hikmetler. Burada hep Kur'an'dan ayetler, Peygamberimizin hadisleri, büyüklerimizin sözlerini bize öğretiyor. E, bu hikmetleri duyup ağlamayan ifadesinden e, kastı şu. Yani ayetleri, hadisleri duyalım, onları e, onları anlayalım, belleyelim ve zaman zaman da ağlayalım kendimizi toparlamamız için. Örnek olarak da Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri esas alıyor burada Hoca, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri.
Hmm.
Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ diye bir ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. Yani siz gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz. Necm suresi altmışta. Başka bir ayette yine فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَسِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Artık kazandıklarınızın cezası olarak az gülsünler, çok ağlasınlar.
Hmm.
Yine Peygamber Efendimiz başka bir hadisinde diyor ki, e, bir hadisinde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, لَوْ تَعْلَمُونَ مَا عَلَمُوا لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Siz benim bildiklerimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız.
Eyvallah.
Kur'an Kur'an'da ve sünnette e, onları duyup, onları duyup onlardan etkilenip ağlamak, ibret alıp ağlamak ve kendimizi toparlamak esas. Şimdi baktığımız zaman Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri takipçisi Yunus Emre'ye, o da diyor ki e, Aşık Yunus eder ahı, gözyaşı siler günahı.
Evet.
Yani günah, gözyaşının sebebi günahı silmek, günahlara pişman olmak, tövbe etmek. Başka bir şeyin de yine derviş bağrı baş gerek. Orada da taş gerek diye öğretmişler bize.
Evet. Evet.
Hep de bu şekilde ezberledik. Derviş bağrı baş gerek. Baş demek yara demek.
Yara demek, evet.
Evet, baş, baş başı anlayamamışlar. B'yi T okumuşlar, olmuş taş. Derviş bağrı baş gerek, gözü yolu, gözü dolu yaş gerek.
Evet.
Yine başka bir yerde taştın yine deli gönül, taş bağırlı dağlar mısın?
Evet, eyvallah.
Taş bağırlı dağlar mısın? Hep burada da e, ağlamayı, ibret almayı, gözü yaşlı olmayı bütün büyüklerimiz bize öğretiyor. Çünkü e, kalbin dikkatli, dikkatli olması, kalbin yumuşaması ağlamayla gerçekleşiyor. Ağladıktan sonra da insan kendisini çok mutlu hissediyor, çok iyi hissediyor ve aynı zamanda gözleriniz de e, çok rahatlıyor.
Evet, güzelleşiyor da.
Güzelleşiyor, göz ağrısı gidiyor. O yüzden gözyaşında ayrı bir hikmet var, ayrı bir sır var.
Şimdi hocam e, yanılmıyorsam Kur'an'da bir ayette ve izâ tüliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum imana buyurulduktan sonra yine orada vecilet kulubuhum deniliyor herhalde.
Evet. Evet, vecilet kulubuhum.
Kalplerin titremesi, imanların artması, onlara Rablerinin, şimdi ben, ben deniz yanlış okuyabilirim ama doğrusunu sizden rahatlık.
Evet. Ayetleri okunduğunda estağfurullah. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhum zâdethum imana. Onlara ayetler okunduğu zaman onların imanları artar.
Evet.
Vecilet kulubuhum ve kalpleri de titrer.
Kalpleri titrer.
Titrer, evet.
Tabii ağlamanın bir öncesi bir hal anlatılıyor değil mi orada?
Evet.
Ve nihayet e, şimdi bütün bu hikmetler, yani insanın iç dünyasına dair hikmetler, daha önceki programlarda işaret ettiğiniz dışarıdaki hikmetler, bizim büyüklerimizin söylediği hikmetler, hakikaten bunlar Allah'ın ayetleri ışığında anlaşılabilecek şeyler.
Şeyler ve de yorgun ruhlarımızı da dinlendirecek şeyler.
Dolayısıyla evet, yani bu hikmetleri duyup ağlamak, kalbin titremesi olağan bir şey. Aslında olması gereken de bir şey herhalde.
Olması gereken tabii. Yani hep gülerek hayatı geçiremezsiniz zaten.
Evet.
Gülüp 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 devam ettiğiniz zaman bir yerde tıkanıyor, bunalıma giriyor insan. Her şeye ulaştığı zaman bunalıma giriyor. Baktığımız zaman e, müreffeh ülkelerde insanlar sonunda intihara sürükleniyor. Çünkü hayat hep gülmeyle, kahkaha atmayla geçmiş. Artık doyumsuzlaşıyor ve bakıyor ki bunun bir sonu yok. Bunalıma giriyor ve intihar ediyor.
Hazreti Mevlana'nın var hocam Mesnevisinde. Allah için ağlayan göz ne güzel gözdür. Her ağlamanın sonu ise gülmektir diyor. Bir yerde de Hazret Cenab-ı Hak bizi bağışlamak, bize lütufta bulunmak istediğinde bize ağlamak isteği de verir. Öyle de bir yorumu var Hazreti Mevlana'nın.
Çünkü çoğu şeyleri siliyor, temizliyor.
Evet.
Su gibi yani, temizleyici, tertemiz yapıyor gidiyor.
Peki efendim, burada erenlerin dediği sözü anlamamakla ilgili de bir taziri var Hazreti.
Evet, bir uyarısı var.
Yani erenlerin sözünün ardına düşmeliyiz demek istiyor.
Zaten hikmetleri duyup ağladığınız zaman onların manasına vakıf olursunuz. E, ve de erenlerin sözünü anlarsınız diyor. Hedef, hedef almanız gereken şey onların dediklerini anlamaya gayret etmeniz.
Evet.
Böyle bir hedef gösteriyor. Anlamaya gayret edin. Anlamak istediğiniz zaman anlarsınız. Anlamak istemediğiniz zaman da anlamazsınız. Bazen bir arkadaşımızla aramızda bir tartışma olduğu zaman diyoruz ki siz beni anlamak istemiyorsunuz. Diyor ki siz anlamak isteyin. Anlamak isterseniz Allah sizin size onu rahatlıkla anlamanızı sağlar.
Hocam bu diz, e, dörtlüğün sonunda bu rivayeti arşın üstünde gördüm ben diyor Hazreti.
Evet.
Arş nasıl anlayalım? Arş nedir hocam?
Şimdi arş e, anlamı yüksek yer, tavan anlamlarına geliyor. Hükümdarın tahtı, saltanat, bütün alemleri kuşatan yüce makam gibi anlamları var arşın. E, Fahrettin Razi e, e, üstadımız da diyor ki ilahi emirlerin ilk muhatapları olan meleklerin bulunduğu alem, dokuzuncu kat gökyüzü diyor. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri burada yani mümin değil hikmeti duyup ağlamayan, erenlerin dediği sözü anlamayan, her kim ayet hadis söylese dinlemeyen. Bu sözü ben bunu diyor, bu sözü, bu rivayeti arşın üstünde gördüm. Bu rivayet de şu. E, Fe izâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu.
Hmm.
Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman onu dinleyin. Bakın.
Allah Allah.
Onu dinleyin. Oraya bir e, atıf var, telmih var yani oraya.
Evet. Oraya bir atıf var, telmih var. Evet.
Oraya ben diyor bunu diyor arşın üstünde gördüm. Yani dokuzuncu kat semada bunu gördüm Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri. Ve bunu yirmili yaşlarda bunu bu hale vakıf olmuş.
Tabii bu yahut da seyri sülûkünün yirminci yıl, yirminci yaşında.
yirmi yaşında tabii ki.
Peki efendim.
Burada şey üstadım, yani kalp de bir arştır, arştır, kalp de bir arştır.
Estağfurullah.
Ruhun mahiyetinin bilinmeyişi gibi arşın mahiyetinde, arşın mahiyeti de bilinmemekte. Yani bunun mahiyetinde biz bu şekilde dokuzuncu kat dedik, kaynaklarda böyle söyleniyor ama farklı bir şey de olabilir.
Hmm.
Yani ruhun mahiyetini bilemiyoruz, arşın mahiyetini de bilemeyebiliriz. Farklı bir şey de olabilir. Bu açıklamayı da yapmış olalım.
Yani Hazret burada arştan bahsederken, o yüksek yerden, meleklerin bulunduğu yüksek makamdan bahsederken bunu kendi varlıklarımızda da kalp, kalbimiz, kalbimizin özü olarak da anlayabiliriz mi demek istiyor.
Tabii o şekilde anlayabiliriz. Başka bir manası da vardır. Bizim şu anda vakıf olamadığımız bir manası da olabilir. Böyle bir boşlukta bırakmamız lazım. Yani illa bir mekan olarak düşünmemek lazım. Bir mana alemi, farklı bir görüntü, farklı bir sır alemi olarak da değerlendirebiliriz.
Arş Arapça bir kelime değil mi hocam?
Arş Arapça.
Evet.
Er-Rahmanu alel arş isteva.
Evet.
Biliyorsunuz müteşabih ayetlerden bir tanesi. Allah arşın üzerinde istiva etmektedir.
Hmm.
Bazıları oturmaktadır diyor.
Hmm.
Oturmak deyince insanlar gibi bir fiil. İstiva etmektedir. Bu kelimeyi kullanmak lazım.
Evet.
Orijinali kullanmak lazım.
Peki efendim, şimdi sevgili seyirciler, Divan-ı Hikmet sohbetlerinde Musa Yıldız hocamızla beraber üçüncü hikmette onuncu ve on birinci dörtlükleri şerh edeceğiz. Hocam şöyle buyuruyor Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri. Rivayeti görüp hakla sözleştim, yüz bin türlü meleklerle yüzleştim. O sebepten hak söyleyip izleştim, canı gönlü ona feda kıldım ben. Burada rivayeti görüp dediği bir önceki dörtlükteki bu rivayeti arşın üstünde gördüm ben, bene mi atıf yapıyor hocam?
Rivayeti görüp hakla sözleştim. Yani bu rivayeti, biraz önceki rivayeti, buradaki her kim ayet hadis söylese dinlemeyen diyor ya, o rivayeti görüp hakla sözleştim. Yani hakla sözleştim demek, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bu konuda onun hitabına mazhar olarak onun verdiği sözde sözde durdum diyor.
Hmm.
İfade bu. Rivayeti görüp hakla sözleştim. Yüz bin türlü meleklerle yüzleştim arkasından da. Hakla sözleşip yüz bin türlü meleklerle yüzleşmek. Yani onlarla yüz yüze görüşmek, konuşmak. Yani böyle bir hale de vakıf olduğunu buradan anlıyoruz. Hem hakla sözleşiyor hem de yüz bin türlü meleklerle yüzleşiyor. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri onlarla konuştuğunu ifade ediyor. Normalde insanın meleklerle konuşabilmesi için melekleşmesi gerekiyor.
Evet.
Demek ki Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bu makamda artık melekleşmiş, meleklerle iletişim kurma aşamasına gelmiş.
Hocam sanki böyle hadislerde de bunu okudum ben Deniz. Meleklerle mümin canlardan kendilerini gerçeklemiş olanların görüşebileceğine, hatta müminlerin vefatları esnasında da bölük bölük meleklerin geleceği, onları selamlayacağı Kur'an-ı Kerim'de vaat edilen gerçeklerden birisi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, yani mümin, yani mümin kullar e, Allahu Teala'nın e, ayetlerinde ve Peygamber Efendimiz'in hadislerine kulak verdiklerinde artık onlar da belli bir aşamaya gelir, melekleşebilirler. Melekler gibi olabilirler. Tabii melekler yemezler, içmezler, nurdan yaratılmış varlıklar ama insanlar da bazı insani insani hallerini bırakıp, yani onları kötü kötü e, kötüleştirecek, onların e, ahlaki duygularını törpüleyecek halleri bıraktıklarında onlar da melekler gibi olabilirler.
Hatta Hazreti Mevlana meleklerin üstüne çıkmak imkanı bile var diyor hocam. Bir yerde bizim diyor iki cihetimiz, iki tarafımız var. Bazen öyle ayıplar, kusurlar işleriz ki şeytanlar halimize kahkahayla gülerler. Bazen de diyor öyle iyi işler yaparız, öyle güzel hislere, düşüncelere, fikirlere ulaşırız ki melekler de halimize gıpta ederler diyor.
Doğru.
İnsanın her iki tarafın kudretlerine de sahip bir varlık.
Peygamber Efendimizin miraca çıkmasını anlayalım.
Evet.
Melek bir yere kadar geliyor. Diyor ki buradan sonra bir adım atarsam diyor yanar kül olurum diyor.
Evet.
Demek ki insan melekten daha üstün bir varlık.
Evet.
Peki hocam, şimdi onuncu dörtlük de böyle, on birinci dörtlüğe geçeceğim ama yine sizin öğrettiğiniz kadarıyla orijinalinden okuyayım.
Estağfurullah, buyurun.
Çağatay lehçesi.
Çok güzel oluyor. Kulağımızın pası siliniyor değerli hocam.
Estağfurullah hocam. Kul Hacı Ahmet, yaşın yetti yirmi bir, ne kılgaysan günahların tağdan ağır, kıyamet gün gazap kılsa Rabbim kadir, eya dostlar ne çok cevap itküm mana. Doğru okuyabildim mi bilmiyorum.
Çok doğru okudunuz. Bir de ahenkli okudunuz.
Şimdi <clears throat> estağfurullah, şimdi onun bugünkü dilde anlayacağımız şeklini de okuyayım. Hoca Ahmet, yaşın oldu yirmi bir. Neylersin ki günahlar dağdan ağır. Kıyamette gazap ederse kadir, ey dostlar nasıl cevap derim ben. yirmi bir yaşına geldik Hazretin. Ana rahmine düştüğü andan itibaren ilk bölümlerimizden seyircilerimiz hatırlayacaklardır. Efendim Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri hatta ana rahmine düştüğü andan itibaren o manevi yolculuğunu bize anlatıyor. Musa Yıldız hocamız bunun gerçek olarak bir insan biyolojisi ve onun yaşları biçiminde de anlaşılabileceğini, Hazretin manevi yolculuğundaki yaşları, durakları olarak da anlaşılabileceğini söylemişti. Şimdi efendim yirmi bir yaşına gelmiş Hazret, günahlarım dağdan ağır diyor. Bu gerçek bir insan biyolojisi göz önüne alınarak düşünülürse şöyle hadisler hatırlıyorum hocam. Gençlik çağında işlenen günahların ağırlığı kadar o yaşlarda işlenen sevapların ve iyiliklerin yüceliği de vurgulanıyor.
Evet.
Yanlış bilmiyorum.
Yo, doğru biliyorsunuz.
Hatta bir yerde bir hadiste e, malumlarınız Hazreti Peygamber hiçbir gölgenin olmadığı arşın gölgesinde gölgelenecek yedi sınıf insanı sayarken onlardan birinin de kendisini açıkça kötü bir fiile çağıran bir kadına karşı hayır ben Allah'tan korkarım diyen genç olduğunu belirtiyor.
Evet. Yedi sınıftan biri.
Yedi sınıftan biri. Hazret burada yirmi bir yaş için günahların ağır olduğunu hissetmesi biraz bu sebepten mi hocam? Yani gençlik yaşına gerçek bir vurgu mu yapıyor Hazret?
E, bence burada Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bir mütevazilik yapıyor.
Evet.
Yani ben yirmi bir yaşına geldim, günahlarım dağdan, dağdan ağır. Siz de dikkat edin, bakın. Ben bu hallerden geçmiş biri olarak yirmi bir yaşıma geldiğimde günahlarım ne kadar ağır. Siz de günahlara çok dikkat edin.
Bu yaşlar hassas yaşlardır. Bu yaşlarda günah işlemekten ziyade Peygamber Efendimizin söylediği gibi e, gencin ibadet etmesi, gencin iyi fiiller işlemesi sevabı kat be kat veriliyor. Onlara yönelin gibi bir tevazu hissediyorum ben burada.
Hazret tabii daha önce de bu melamet bahsini siz anlatmıştınız bize.
Evet.
Şimdi bunca manevi makam geçmiş, durak geçmiş bir zatın ağır günahlar işleyebileceğini ben düşünmek istemiyorum.
Evet.
Hazret tevazu gösteriyor ama bir taraftan da melamet ediyor. Yani küçücük bir zellesini bile, küçücük bir hatasını bile çok ağır bir şey olarak hissederek büyük bir pişmanlık, nedamet fikri veriyor herhalde bize hocam.
Çok doğru. E, o şekilde e, kıymetli üstadım.
Estağfurullah.
E, ama bu büyüklerimizin üslubu şöyle, yani yapın, edin demiyor.
Hmm.
Yapın, edin demek yapmayın, etmeyin gibi bir karşı tarafa komut vermiş gibi oluyor. Onlar çok iyi biliyorlar ve bu yaşnamede de baştan beri dikkat edersek hep şöyle yaptım, böyle yaptım, şöyle yaptım diye hep bize örnek oluyor. Yani siz de böyle yapın diye Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri örnekliğini gösteriyor.
Evet. Şimdi hocam kıyamette gazap ederse kadir diyor. Kıyamette gazap yok aslında. Öyle değil mi? Hatta orijinalinde de kıyamet gün gazap kılsa Rabbim kadir diyor. Kadir Rabbim kıyamet günü gazap kılarsa diyor.
Evet.
Orada yani
Burada gazaptan kasıt yani e, benim bu günahlardan, günahlarım dağdan ağır olarak e, vefat eder öbür aleme gidersem kıyamet gününde Allahu Teala bana gazap eder. O kadir, her şeye gücü yeten Mevlam gazap ederse ben nasıl cevap veririm diyor.
hmm, yani işi kıyamet gününe bırakmayın mı demek istiyor.
Bırakmayın demek istiyor tabii.
Ha, ben yanlış anladım onu.
He, bırakmayın demek istiyor. E, zaman çok çabuk gelip geçer ve bir anda kendinizi kıyamette bulabilirsiniz.
Ha, yanlış anladım, evet.
O yüzden dikkat edin. Bu günahlarınız, dağdan ağır olan günahlarınızı tövbe istiğfar edin. Bunları yapmamaya gayret edin.
Hmm. Aslında Hazretin bu son dörtlükte bizi çağırdığı şey, yukarıdaki gözyaşını da andığına göre hocam, gözyaşı içinde tevbe etmeye çağırıyor.
Tabii tövbe istiğfar et, et, etme.
Yani işi kıyamet gününe, sorguya, suale, mahşere bırakmadan bitirmeyi öneriyor bize.
Evet, bırakmayın. Diyor ki yani dünya üç gündür. Dünya üç gündür.
Hmm.
Biri dün diyor geçti. Biri bugün. Bugünü çok iyi değerlendirin. Yarından emin değilsiniz. Yarına ulaşamayabilirsiniz. Bugünü çok iyi değerlendirin. Dağdan ağır günahlarınız varsa onlara e, tövbe istiğfar edin. Allah onları affeder. Şayet tövbe istiğfar edemezsiniz de öbür dünyada kıyamet gününde Allah'ın gazabına uğrarsınız. Ve azabına ulaşırsınız.
Yunus, Yunus Emre'nin bir, Hazretlerinin bir şiirini hatırlıyorum hocam.
Gelin ey kardeşler gelin, bu menzil uzağa benzer, nazar kıldım şu dünyaya, kurulmuş tuzağa benzer diyor.
Uzağa benzer. Tuzağa benzer.
Sonra aşağıda bir yerde nice yüz bin günah ettim, her biri bir dağa benzer diyor.
Evet.
Şimdi buradaki de aynı şey değil mi hocam?
Aynı manada. Aynı şey, evet.
Bazen aklıma şu gelmiyor değil Musa hocam. Acaba Hazreti Yunus, Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin evlatlarıyla oturup kalktı, onlardan bu hikmetleri dinledi de sonra kendisi de öyle mi söyledi, yoksa bu bir ortak manevi hal yaşadıkları için mi zuhur etti diye. Bu kadar nasıl benzeyebilir yani?
Ya benzeşme şöyle, okudukları kaynaklar aynı. Düşünün, biz sizle aynı sınıfta eğitim görüyoruz. Aynı kitapları okuyoruz.
Eyvallah.
Bilgi düzeyimiz de aynı. Çünkü bu büyüklerimizin kaynakları Kur'an ve sünnet ve Kur'an ve sünnet çizgisinde yaşayan değerli büyüklerimizin eserleri. Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinden önceki yaşamış büyüklerimizi hep örnek almışlar. Kimi örnek almış? Bizim bildiğimiz Yusuf Hemedani Hazretleri'ni örnek almış. O kime örnek almış? Ebu Ali el-Farmedi Hazretleri örnek almış. O kimi örnek almış? Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri örnek almış.
Hmm.
Öyle yukarıya doğru Hazreti Ebubekir Efendimiz Sıddıkiyet makamındaki ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kadar gidiyor bu. Kaynaklar aynı olunca sonuç da aynı oluyor.
Evet. Şimdi efendim bakınız, neylersin ki günahlar dağdan ağır diyordu Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri. Yunus Emre de Anadolu sahasında nice yüz bin günah ettim, her biri bir dağa benzer diyerek kendi küçük hatalarını bile bir dağ gibi görüyorlar.
Benzer.
Biraz kendilerine melamet ediyorlar. Hocamızın buyurduğu gibi de bu işi, yani tevbe istiğfar işini kıyamete bırakmayalım diyor. Vakit daraldı ama hocam daha geniş bir vakitte konuşmak üzere şimdi. Kıyamet dediğimiz şeyden anladığımız bir şey var. Sufiler ne anlıyorlar kıyametten?
E, kıyametten sufilerin anladıkları da tabii ya kıyametin iki anlamı var. Bir anlamı bizim bildiğimiz anlamdaki kıyamet, yani bütün e, kainatın sona ermesi, bütün düzenin alt üst olması. Diğer bir anlamı da yani kişinin e, kişi öldüğü zaman da onun kıyameti kopmuş oluyor. Yani büyük kıyamet ve küçük kıyamet diye ikiye ayırıyorlar. Büyük kıyamet e, bütün kainatın yok olması, küçük kıyamet ise kişinin ölmesi.
Hmm.
E, böyle değerlendiriyorlar onlar yani.
Hocam sonra bu kıyamet bahsine tekrar daha sonraki bir programda inşallah.
Daha ayrıntılı girelim. Tam kökünden kelimesiyle daha ayrıntılı bir şekilde girelim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olunuz.
Siz de sağ olun efendim.
Sesinize, nefesinize sağlık. Sevgili seyirciler, Divan-ı Hikmet sohbetlerinde Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızla beraber Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin üçüncü hikmetini tamamlamış olduk. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Esen kalın.